Fenerbahçe'den sürpriz transfer hamlesi, 19 yaşındaki yıldıza talip oldular. Fenerbahçe, Corinthians'ta forma giyen 19 yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu Wesley Teixeira için kulübüyle resmi temaslara başladı. Yeni sezon hazırlıkları Jose Mourinho yönetiminde Avusturya'da sürdüren Fenerbahçe'den sürpriz bir transfer hamlesi geldi. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe, Corinthians'ta forma giyen 19 yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu Wesley Teixeira için kulübüyle resmi temaslara başladı. Teixeira için Mourinho'nun da olumlu referans verdiği, kulübünün ikna edilmeye çalışıldığı belirtildi. Wesley Teixeira, 5 Mart 2005 yılında São Paulo, Brezilya'da dünyaya gelmiştir. 180 cm boyunda olan Wesley, sol kanatta görev yapmaktadır. Corinthians forması giymektedir ve sözleşmesi 2027 yılında sona erecektir. 10 milyon euro piyasa değeri bulunmaktadır. Bu sezon 14 maçta süre almış ve 2 gol kaydetmiştir.